Oyun Bank'tan hepinize merhabalar arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'da yeni bir harita, yani yeni bir harita çıkmış. Onu oynuyoruz. Bakalım haritamız nasıl. Bu arada harita daha beta. Adı da Livik. Ee, inşallah güzel oynayabiliriz. Beta olduğu için tabii ki elli iki kişi var. Aslında yüz kişi oluyordu normalde. Ama şimdilik sadece elli iki kişi içinden birinci seçiliyor. Eskiden yüzdü. Bakalım birinci mi olacağız? Ben ilk ona girersem bile bana yetebilir aslında. Bir dakika, oyuna başlamadan ne bulduk? Scar güzel. Güzel. Gerçekten güzel. Scar'ı alacağım. Evet. Güzel silahlar bulduk daha. Oyuna başlar başlamaz. Evet, baya baya güzel. Şimdi peki adam inşallah gelmez buraya. Gelirler. Ateş, ateş var. Ateş var. Bakalım ne olacak. Oo, kötü ateş ediyorlar ancak. Bir dakika, hemen şunu değiştirelim. Aynen. Çok güzel. Baya baya şu anda güzel kendimizi lootladık ancak. Evet. Güzel lootlandık. Ee, biri yok. Yani sadece bir evden lootlandık daha yani. Bu çok iyi. Eğer bütün evlerde böyle şeyler varsa acayip iyi bir şey olur. Çünkü yani bir evden bu kadar lootlanabiliyorsanız diğer evlerde baya baya güzel şeyler vardır diyeceğim, yok. Ama skopumuz yok. Niye skop, skop vermedi o kadar ev, iki tane o kadar dedim de. Yani birinden o kadar şey çıktı. Bari bir tane küçük üç, üç x, iki x bile yeterdi. Yani öyle vereydi ama vermedi. Niye vermedi bilemiyorum. Evet. Bunda bayağı polis yedi seviye iki mi bizim? Oo. Güzel. Evet, hiçbir şey yok. Bu evde de. Ya hiçbir şey yok değil. Çok şey yok, öyle diyeyim. Aslında var güzel şeyler ama işte çok, bir dakika, niye girmedin? Çok şey yok. Çok şey olmayınca da kötü oluyor. Bu arada oyunda kalmış otuz beş kişi bizim, biz daha lootlanmaya çalışıyoruz. Ee, scope falan bulmaya çalışıyoruz. Derken bir dakika, o altı x, altı x, altı x neredesin? Scar'a gitmiş. Hayır, Scar'a gitme.
Aynen. Öf. Çok güzel. altı x bir tane scope bulduk. Buradan lootlanabilirsiniz arkadaşlar siz de. Hemen şu haritada yerini göstereyim. Size yakın bir şekilde, bir dakika, nerede? Aynen burada. Ee, şuralarda. Gördüğünüz gibi. Buralardan lootlanabiliyorsunuz. Ee, çok güzel olur. Bayağı birinci olabilirsiniz. Of. Ateş sesleri çok. Niye bu kadar çok? Evet, dışarı çıkalım mı? Çıkalım tabii ki. Niye çıkmayalım? Buraya bir savaşmak için geldik. Onun için dışarı çıktım şu anda. Aman ölmeyeyim. Aman ölmeyeyim. Dışarı çıkınca ölüyorum ben. Ya daha çok ihtimalle ölebiliyorum. Onun için biraz korkuyorum. Bir dakika, yılan. Aynen, yılanla halledebiliriz. Çok güzel hatta. Uçak. Uçak niye geliyor? Böyle şu işareti kaldıralım. Bizi şey yapmasın. Burada kimse yok. Ama bir sürü ateş sesi geliyordu. Kimse yok. Evlerin içine bakıyorum. Yok. Gerçekten yok. Ya arkadaşlar, araba gördüm, ateş etmedim. Araba gördüm, niye ateş etmedim diye düşünüyorum şu anda ama. Ateş etseydim daha mı iyiydi, daha mı kötüydü? Bakıyorum her yere, adam var mı diye, yok. Ya ateşler şuradan mı geliyordu? Hayır. Tabii bu kadar kısa bakmakla olmaz derken drop düştüm. Ama belki buralarda adamlar çok ateş ediyordu. Biraz önce siz de duydunuz. Ateş sesleri yakındandı. Hiç uzaktan değildi. Şimdi bu beni biraz... Adam gördüm sandım. Adam değilmiş. Bu beni biraz ürküttü tabii ki. Ama ürkütmesi hiç önemli değil. Yani adam sıkıntı yok. Hiç şey olmaz. Bir kere de benim tam bomba benim kafama düşmüştü, ölmüştüm. Çok kötüydü. Kafama nasıl bu bomba düşebilir? Oyun kendi isabetliyor mu acaba adam olan yerlere düşüp de orla onları ölsün diye. on yedi kişi kaldı. Biz bir kişi bile öldüremedik ya. Aa, hayır. Hayır, git. Git git git. Koş koş koş.
Git alan git. Alan çok uzakta ama. Derken araba buldum. İşte bu. Arabayı yetiştirsem alan durmuş zaten. Ben arabayı alacağım. Araba almayacağım. Arabayı alayım mı ki? Alayım ya. Ölecek değilim ya. Ölürüm ama olsun. Ya. Ses var. Hehe. Öldü. Bu kadar basit. Oo, güzel şeyler çıktı. Tamam yeter. Tamam, adamı da öldürdük, tamam. En azından bir leşimiz oldu. Hiç adam öldürmesem ya, adam aslında öldürmek lazım sonda yani. Son iki kişi kalınca ne yapacağız? Evet, bu araba galiba sadece Livik'te var arkadaşlar. Livik'te yeni çıkmış bir araba. Çok güzel. Livik'te bir sürü şey yeni çıkmış. Manzarası da efsane ama ben sizi oralara çok götüremedim. Oysa ki çok güzel manzaraları olan bir yer Livik. Ama ne yazık ki oraya götüremedim şimdi. Bakıyoruz, adam yok. Adam yok. Keşke olsaydı. altı x dürbünümüz de var. Çok güzel. Bu bir dakika adam. Bir dakika. Hadi ya. Anam ateş ediyor şimdi. Ya benim onu öldürmem lazımdı ki. İnşallah beni görmediler. Galiba görmediler. Ateş sesini duyunca geliyorlar. Herkes, aa adam var, hadi öldürelim. Bir dakika ya, bir şey mi uçtu? Kesin yaprak uçtu. İşte adam Allah sıkıyor bizi sesi duyunca. Of of of, bir dakika sıkma lütfen. Bu arada medkit kullanalım bir tane. Ya medkit sargı bezi. Kullan. Kullan biraz. Buradan bizi bulmaları zor. Tamam yeter. Yeter.
Evet. Bak biz ne aldık? A K M almışız. Ben diyorum sesi değişik ama ya. Çok değişik. Hiç neredeyse tanımadığım bir sesten gel gelince oldu. Adam ateş edip duruyor. Ben bu adamın kıyafetlerine baktım arkadaşlar. Yani ee, oyuncunun kıyafetlerine baktım. Çok gelişmiş ki ya. Bilmiyorum aslında kıyafetlerini. Kıyafetleri ben bilmiyorum. Ama bir tane gözüme takıldığı bir kıyafet, yani gözüme takıldığım bir kıyafet var. Onu almaya çalışacağım. Ama alamıyorum. Niye bu kadar ateş ediyorsun? Bu arada arkamızda adam falan yok inşallah. Eğer yani oyuncu varsa gideriz. Evet, şu anda gidiyoruz. Ateş etmezseniz sevineceğim. Oo. Hayır hayır hayır, gelme gelme. Sakın gelme. Ben bu oyunda birinci olmak istiyorum. Zaten ilk ona girdik şu anda. Benim ilk hedefimize ulaştık. Ama ikinci hedefimiz, yani ay birinci hedefimiz şimdi ilk ona değil birinci olmak. İkinci hedefimiz eğer ölürsek en azından ilk ona girerek ölelim ki ee, ne olur hiçbir şey olmaz ama ilk ona girerek öyle ölmek istiyorum yani. Ölürsem öyle ölürüm. Ö- şu anda ölebilirim ama ölmeyeceğim. Çünkü birinci hedefim de vardı. Adam mı? Ya niye ben çok sıkmadım? Hayır ya, anlamıyorum ki. Niye ben sıkmıyorum? Artık çok yaklaştık ya. Bu kadar da yaklaşmak iyi değil ki. Ama diğer taraftan alan da geliyor şimdi. Sıkıştık. Önümüzde adamlar var. Giremeyiz. Niye gidemeyiz? Bir dakika yani niye niye gidemeyelim ki? Ben çok rahat giderim aslında. Hadi ama ya, adam yok mu? Var ama vuramıyorum ki. Taktiksel oynamak istiyorum. Taktiksel oynatmıyorlar. Ama yazık değil mi adama? Şimdi onu gitsin alsın da. Oy bir dakika. Buradan ateş ediyorlar şimdi de. Ha şuralarda. Nerede? Bilmiyorum şu anda nereden olduğunu. Bakıyorum. Ve göremiyorum. Çok güzel, göremiyorum. Adam. Evin içinde. Kesinlikle. Onu bulmamız lazım.
Ya hadi ya. Ama yeter artık. Artık ben de bir ilerlemek istiyorum. İlerletmiyorsunuz. Ya ben iyice yerimi zaten tarif ediyorum şu anda. Ateş ederek yeri tarif ediyorum yerimi. İşte ben buradayım. İşte şu şu kadar uzaklıktayım ben. Arkadaşlar nasıl olur? Evet zaten iyiydi. En azından ilk ona girdik. Beşinci olduk. Beşinci olmak da güzeldi. Evet devam ede basalım. O zaman yavaşça yani videomuzun sonuna gelelim. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Eğer kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz ve bay bay. Kendinize iyi bakın.